Steve Rushton yardımcılarıyla birlikte Maghull Lane'de ve iki menajer Fatih Terim ve Chris Kiwomya birbirlerine başarılar dilediler. Onurlandırıyor. Bu formanın da böyle bir hikayesi var. Ve maçın hakemi Steve Rushton'ın işaretiyle karşılaşmaya ev sahibi Notts County başlıyor. Amrabat açıldı kenara doğru. Riera, Engin, Emre boş pas istedi. Ebu'ya atağa destek verdi. Yekta uzak mesafeden. Yekta'nın vuruşu, kaleci son anda. Bialkowski. Ardından hatamız devam edecek. Riera'nın baskısı var. Doumbia topu taca gönderiyor. Maçtaki ilk tehlikeli atak Galatasaray'dan. Emre şimdi topla buluştu. Emre Çolak. Umut'un koşusu var. Emre uzaktan sert vuruyor. Az farklı dışarı gitti Emre. Shrewsbury Town maçında perdeyi açan isimdi. Klas bir gol atmıştı. Daha da güzeline yaklaştı burada. Uzak mesafeden. Ve hemen ardından da Chris Kiwomya görüntüye geldi bu arada. Umut Bulut'la gole yaklaştı Galatasaray. Atak devam ediyor. Yekta aşırtma bir vuruş, direkten döndü. İşte Umut burada, Leacock ve Little çizgiyi kapattılar. Little çizgiden çıkarttı, ardından direkten dönüyor. Yekta'nın çok güzel vuruşu, akıllı vuruşu üst direkte patladı. Ve yine Leacock tehlikeyi uzaklaştırdı. Engin Baytar. Engin'in vuruşu isabetli değil. Fatih Terim görüntüye geliyor. İşaret geldi. Engin Baytar topun başında. Engin Engin doğrudan kaleyi düşündü. Selçuk, Selçuk, Selçuk'un vuruşu, kaleci Bialkowski. Bu bölümde hareketlendi maç. Havalandırmıştı Didier Drogba. Chedjou, Chedjou'dan büyük hata. Şoumi ve ters bir vuruş. Top ağlarda. Faul beklentisi vardı Chedjou'nun. Topu Galatasaray filelerine böyle gönderiyor. bir sıfır önde Notts County. Sneijder ve Drogba kaldı topun başında, işaret geldi. Didier Drogba kalecinin kucağına. Bialkowski. Wesley Sneijder. Burak pas istedi ısrarla. Sneijder. Sneijder üstten dışarı. Burak'ın koşu yoluna topu ilk anda yuvarlayamadı. Elmander. Elmander. Ceyhun'a döndü. Ceyhun'dan Hakan Balta. Hakan'ın ortası arka direğe doğru. Savunmanın büyük hatası Burak Yılmaz. Golcü ceza sahasında ilk kez buluştu ve topu ağlara gönderiyor Kral.
Savunmanın hatası. Affetmeyen Burak. O Sheehan orada sinirle topa sert bir şekilde vurmaya çalışırken Alan Sheehan kalecisi Bialkowski'nin suratına gelmiş o tekmesi. İşte bakın burada. Oo. Çok yakın mesafeden çok talihsiz bir an. Sağ kenarında. Oh. Ve ilk izlenim, şu anda edindiğimiz ilk izlenim, bilinci açık. Gözleri açık, konuşabiliyor ama alkışlarla Notts County ve Galatasaray taraftarlarının alkışlarıyla Bialkowski kenara geliyor. Bir buçuk sezondur çok ciddi düşen bir grafiği var açıkçası. Burak Yılmaz, Sneijder baktı kaleye. Sneijder harika bir gol! Wesley Sneijder! Hollandalı klasına yakışan bir gole imza atıyor. Olağanüstü vurdu topa. Mükemmel vurdu. bir sıfır geriden geldi Galatasaray. iki bir önde. Elmander indirdi. Burak'ın pası Sneijder'den harika bir gol. Olağanüstü vurdu Wesley Sneijder. Kampın en formda isimlerinden, en arzulu istekli isimlerinden birisi Wesley Sneijder. Galatasaray iki bir önde. bir sıfır geriden geldi Sarı Kırmızılılar. Üst üste iki gol Yıldızlardan ve maç sona eriyor. Maçın sonucu Notts County bir, Galatasaray iki.